Değerli izleyicilerimiz, Kanada'nın ilk ve tek Türkçe yayın yapan kanalı Turkuaz T V'nin bugünkü yayınına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Canan Nurgel. Türkiye'nin unutamayacağı bir acı tarihtir altı Şubat iki bin yirmi üç. Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi ve yedi nokta altı şiddetli depremin üzerinden bir sene geçti. Türkiye depremin ardından yaralarını sarmak için çalışmalarına devam ediyor. Ancak içimiz halen acıyla dolu. Bu depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı bir kere daha Tanrı'dan rahmet, kederli yakınlarına ve ailelerine de sabırlar diliyoruz. Sırada geçtiğimiz hafta ilk bölümünü yayınladığımız özel röportajımızın devamı var. Özellikle ev sahiplerini ilgilendiren bu bölümde yurt dışında yaşayıp Kanada'dan ev alanlar veya ikinci evi olup evini kiraya vermek isteyen vatandaşlarımızın bu röportajı kaçırmamalarını tavsiye ediyoruz. Uzman konuğumuz Jerry Çapuro ile yaptığım röportajı getiriyoruz ekranlarınıza.
Değerli Turkuaz T V izleyicileri, bugünkü konuğumuz tekrardan mali müşavirimiz, Turkuaz'ın yıllardır sponsorluğunu, mali müşavirlik konusunda sponsorluğunu yapan Jerry Çopuroğlu Bey ile birlikteyiz. Jerry Bey, hoş geldiniz tekrar programımıza.
Hoş bulduk Canan Hanım.
Bugünkü konumuzu spesifik olarak, e, evle ilgili konuşmak istiyorum eğer müsaadeniz olursa.
Tabii, buyurun.
E, birincisi e, Underused Housing Tax. E, bunu daha önceden duymuştuk. Bu konuda e, bize biraz bilgilendirebilir misiniz lütfen?
Tabii. Ee, Underused Housing Tax aslında iki bin yirmi iki yılında önümüze çıkarıldı ve ilk başta iki bin yirmi iki yılı, iki bin yirmi üç yılı e, Nisan ayı sonuna kadar e, bazı kişilerin e, buradaki e, elde etmiş oldukları veya sahibi oldukları gayrimenkulleri vergi dairesine bildirmek zorunda oldukları bildirildi. Bunlar kimlerdi ilk çıktığı haliyle? Bir tanesi e, Kanada'da yaşamayıp burada herhangi bir e, sosyal, Kanada vatandaşı olmayan, P R'ı olmayan kişiler e, bunun dışında e, almış oldukları gayrimenkulleri bir şirket bünyesinde bulunduran kişiler e, veya ortaklık halinde bir ev alıp e, bunu ortaklık e, olarak işleten kişiler e, bunu bir beyanname ile bildireceklerdi. E, bu beyannameyi bununla bildirdikten sonra eğer ki ev boş değilse, evden kira alınıyorsa herhangi bir sorun yok. E, yani vergiye tabi bir durum olmayacak. De. E, daha sonra e, bu süreyi e, bir takım karışıklıklar olduğu gerekçesiyle e, Maliye Bakanlığı bunu Ekim iki bin, Ekim sonu iki bin yirmi üçe kadar uzattı. E, o zamana kadar veren verdi. Fakat ondan sonra da nedense tam Ekim otuz bir Ekim iki bin yirmi üç tarihinde e, yeni bir e, uzatma tarihiyle karşımıza gelerek e, bunu bir yıl daha uzattıklarını söylediler. Fakat bu üçüncü uzatmada e, şirketleri bundan çıkardılar. Yani şirket bünyesinde eğer bir Kanada şirketi kendi bünyesinde bu evi gayrimenkulü bulunduruyorsa vermek zorunda olmayacak. Dolayısıyla bundan şu anda, şu andaki haliyle eğer değişmeyecek olursa Kanada'da vatandaş olmayan veya P R statüsünde olmayan kişiler e, bu bildirimi yapmak zorunda. Eğer ev boşsa, yani kiraya verilmemişse veya kendisi yaşamıyorsa e, bundan bir vergi doğuyor.
Evet.
E, eğer ev boş değilse, kiradaysa vergi doğmuyor. Ancak bu beyannamenin verilmesi önemli. Çünkü ilk başta çıktığında verilmemesinin cezası sekiz bin dolar denildi. Şimdi bildiğim kadarıyla ise beş bine indirmişler. Dolayısıyla e, yüklü bir rakam. E, bunu e, dikkate dikkat edilmesi lazım. E, dolayısıyla bunun e, vergi danışmanlarıyla görüşülüp e, verilmesi lazım diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Jerry Bey.
Kısaca ancak çok e, karışık bir mevzuat.
Hı hı.
E, kısaca ancak bu kadar e, açıklayabilirim.
Hı hı.
E, fakat dediğim gibi herkesin e, durumu değişik olduğu için e, herkes kendi vergi e, danışmanıyla bunu görüşüp e, bir şeye bağlarsa e, iyi olur diye düşünüyorum.
Evet. Evet, seyircilerimizden daha fazla bilgi almak isteyenler Jerry Bey'le görüşebilirler bu konuda diye düşünüyorum. Peki bu evi e, satmaya karar verdiğini düşünelim. E, P R'ı yok, yurt dışında yaşıyor, yabancı statüsünde. Peki bu durumda ne gibi e, vergi e, genelleri doğuyor?
Şöyle oluyor. E, eğer burada vergi mükellefi olmayan bir kişi e, evini satmak isterse e, Avukata gittiğinde avukatın ilk soracağı soru e, burada vergi mükellefi misin, değil misin? Değil misin dediği zaman o zaman avukatın yapacağı ilk iş e, satış bedelinin yüzde yirmi beşini e, teminat olarak tutuyor bir hesapta. E, fakat bir form var. E, T iki bin elli yedi formunu doldurarak e, vergi kanununun e, yüz on altıncı maddesi gereğince vergi dairesinde bir yazı gönderiliyor veyahut da bu form gönderiliyor ve burada deniliyor ki e, ben evimi şu rakama satıyorum fakat bunun alış bedeli budur. E, dolayısıyla bu aradaki farkın benden yüzde yirmi beşini alın diyorum. E, bu izin alındıktan sonra avukat e, bu teminat olarak tuttuğu paranın bir kısmını e, mükellefe iade ediyor. Daha sonraki yıl, yani takip eden yıl içinde eğer ki e, mükellef, yani burada oturma izni olmayan evi satan kişi e, dar mükellef vergi beyannamesi verip de bir takım başka masrafları da bundan düşerse, örneğin e, emlak komisyoncusuna ödediği bedel, avukat ücreti veyahut da bir takım başka giderler varsa e, bunları da düşerek o aradaki farkın yüzde yirmi beşi için ödemiş olduğu, devlete ödemiş olduğu yüzde yirmi beşin de bir kısmını geri alabiliyor.
Evet, oldukça karışık bir işleme benziyor ve uzun bir Evet.
Doğru, doğrudur.
Um, çok teşekkürler. Bir başka sorum da, um, son a, a, sanırım geçen se- sene bu konuşuldu. Trudeau'nun e, çıkarttığı e, bir e, yeni bir prosedürdü. Diyelim yeni ev sahibi yeni ev alıyor bir couple. Ondan sonra bir kendi oturması için alıyor ve bir sene dolmadan bu evi satma kararı alıyor. E, bu konuda da bir takım değişiklikler olduğunu duymuştuk. Bu konuda bizi bilgilendirebilir misiniz lütfen?
Evet, bu iki bin yirmi üç yılında e, ortaya çıktı. Yeni, yeni bir kural bu.
Evet.
E, bilindiği gibi e, kişiler eğer ki içinde yaşamış oldukları, içinde oturdukları evi e, sattıklarında vergiye tabi bir durum yok. Satabiliyorlar. Sadece <clears throat> vergi beyannamelerinde e, bir form doldurarak satmış oldukları, e, oturmuş oldukları evi sattıklarını beyan ediyorlar. E, fakat bir Ocak iki bin yirmi üçten başlayarak e, bu kural biraz daha e, hani esnekliğini kaybetti diyelim. Şimdi e, yeni kurala göre bir kişi eğer ki bir içinde oturmak üzere bir ev alırsa ve bu evi bir yıldan önce üç yüz altmış beş günden daha kısa bir dönem içinde satarsa, bu elde edilen kazancın, ortada bir kazanç varsa yüzde yüzü vergiye tabi. Ee, neden bunu ısrarla söylüyorum? Duran varlıklardan elde edilen kazançlar aslında Kanada vergi kanununa göre yüzde ellisi vergi dışı oluyor, yüzde ellisi sadece vergiye tabi oluyor. Bu da duran varlık. Fakat burada kural biraz daha değiştirildi ve yüzde ellisi değil, yüzde yüzünü vergiye tabi olacaklarını söylediler. Ee, ve bunun da bundan hariç eğer zarar varsa, bu satıştan dolayı bir zarar varsa bu zararı da kabul edilmeyen zararlar kategorisine koyup diğer gelirlerden <clears throat> mahsup ettirmiyorlar. Dolayısıyla e, oturma amaçlı alınan bir evin kesinlikle ve kesinlikle e, bir yıldan önce satılması durumu tamamen e, mükellefin aleyhine e, işleyen bir durum. Burada dikkat edilmesi lazım. Ha, şöyle bir şey olabilir. Bir takım muafiyetler var burada. Yani e, mesela e, ölüm hali. Yani bir ev alır kişi, e, diyelim bir çift ev aldı. Çiftlerden birisi vefat etti. E, bunu neden göstererek evini satmak isteyebilir kalan çift. Veya doğum, evlenme, yaşlı ebeveynlerin eve taşınması, e, dolayısıyla evin artık yeterli olmaması gibi durum. Boşanma durumu, e, bir takım güvenlik nedenleri olabilir.
Hı.
Yani <clears throat> kendilerini belki güvenli hissetmezler yeni taşındıkları evde. İş değiştirme olabilir, hastalık olabilir, iflas olabilir. Yani bu gibi durumlarda eğer üç yüz altmış beş günden önce satılma durumu varsa e, bunu neden göstererek e, bu vergiden e, kurtulma imkanı var.
Değerli izleyiciler, bir sonraki uzman görüş programımızda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Toplum derneklerimizden haberlerle yayınımıza devam ediyoruz. Türk Toplum Merkezi üç yıl ara verdiği Kadınlar Günü Yemek Organizasyonu bu yıl sekiz Mart iki bin yirmi dört akşamı The Eglinton Grand'da yapılacak. Zeynep Özbilen ve orkestrası eşliğinde gerçekleşecek olan akşam yemeğine katılmak ve sponsor olmak için Türk Toplum Merkezi ile sosyal medya hesapları ve turkish community center nokta org adresi üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bir diğer haberimiz Network of Azerbaijani Canadian Organizasyon'dan. Hocalı Katliamını Anma Günü etkinliği yirmi beş Şubat Pazar günü saat on altıda Lee Posion Theatre'da gerçekleşecek. Katılımın ücretsiz olduğu etkinlikte katliamdan kurtulmuş kişilerle söyleşiler, medya gösterimleri ve soru cevap bölümü yer alacak.
Etkinliğe Eventbrite üzerinden kaydolabilirsiniz. Sıradaki haberimiz Kanada'da yaşayan araştırmacılarımızı ilgilendiriyor. TÜBİTAK, başarılı araştırmacıların yurt dışından Türkiye'ye gelmelerini teşvik etmek amacıyla başlattığı Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı ile Uluslararası Genç Araştırmacılar Programı'nın başvurularına açıldığını duyurdu. Yurt dışında çalışma deneyimine sahip üst seviye bilimsel ve teknolojik çalışmalar gerçekleştiren Türk bilim insanları ve araştırmacıları ilgili programlar için otuz Nisan iki bin yirmi dört tarihine kadar TÜBİTAK web sayfası üzerinden başvurularını gerçekleştirebilecekler. Kısa bir reklam arası veriyoruz. Haberlerimiz kaldığı yerden devam edecek. Sırada Kanada'dan güncel haberler var. Kanada iki bin yirmi yılında beklemeye aldığı insansız hava araçlarında kullanılan parçalarının Türkiye'ye ihracatına yeniden başlıyor. İki ülke parçaların nerede kullanıldığına dair daha fazla şeffaf olunması kaydıyla bu ihracatın yeniden başlaması konusunda anlaşmaya vardı. Bu karar Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğine onay vermesinin ardından yürürlüğe girecek. Kanada Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Charlotte McLeod, Reuters'a verdiği açıklamada Kanada ve Türkiye ikili ekonomik ve ticari ilişkilerimiz konusunda samimi görüş alışverişinde bulunmaya devam ediyor dedi. Sıradaki haberimiz sağlık sektöründen. Ontario Tabipler Birliği, Ontario'nun her bölgesinde aile hekimi sıkıntısı yaşandığını ve eyalet hükümetinin derhal harekete geçmemesi halinde krizin daha da kötüye gideceği uyarısında bulundu. O M A yaptığı basın açıklamasında şu anda iki nokta üç milyon civarında olan aile doktoru olmayan Ontario sakinlerinin sayısının önümüzdeki iki yıl içerisinde neredeyse iki katına çıkmasını beklediğini söyledi. O M A Başkanı Doktor Andrew Park açıklamasında insanların birinci basamak sağlık hizmetlerine erişememesinin sonuçlarının çok ağır olacağını söyledi. Arkamıza yaslanıp bu durumu daha da kötüleşmesini izleyemeyiz. Ontario'daki insanların ihtiyaç duyduklarında bakım alabilecekleri için şimdi harekete geçmeliyiz dedi. Eyalet Sağlık Bakanı Sylvia Johnson sözcüsü Hannah Jensen yaptığı açıklamada eyalet hükümetinin iki bin on sekizden bu yana on bin dört yüzden fazla yeni doktoru işe aldığını söyledi. Jensen, hükümetin ayrıca lisans ve tıp fakültesi kontenjanlarını artırarak tıp fakültelerine erişimi genişlettiğini ve bu kontenjanların yüzde altmışının aile hekimliğiyle ayrıldığını söyledi.
Bu konudaki gelişmeleri Turkuaz T V olarak sizin için takip etmeye devam edeceğiz. Geçtiğimiz yayınlarda paylaştığımız uluslararası öğrenci izinlerinin sınırlandırılması haberleri sonrası bir yeni gelişme de Ontario Eyalet Hükümeti'nden geldi. Eyalet hükümeti öğrencileri korumayı ve Ontario'nun orta öğretim sonrası eğitiminin bütünlüğünü geliştirmeyi amaçlayan bir dizi yeni düzenlemenin yanı sıra yeni kamu özel üniversite ortaklığının da sınırlama getirileceğini duyurdu. Ontario Kolejler ve Üniversiteler Bakanı Jill Dunlop yaptığı açıklamada federal hükümetin konut krizini çözmek amacıyla önümüzdeki iki yıl içinde vereceği uluslararası öğrenci izinlerinin sayısını sınırlama kararı aldığını duyurdu. Dunlop buna ek olarak kötü niyetli ve yanlış bilgi veren eğitim danışmanları, vatandaşlık ve daimi ikamet ile ilgili yanlış bilgilendirmeler, garantili istihdamla ilgili yanlış vaatler ve öğrenciler için yetersiz barınma gibi Kanada'ya gelen öğrencilerde son zamanlarda görülen artıştan kaynaklanan zorluklar acil dikkat ve işbirliğine dayalı eylem gerektirmektedir, dedi. Gündeme gelen yeni düzenlemeler arasında lise sonrası okullardaki programlardaki uluslararası öğrenci sayısının gözden geçirilmesi ve yeni gelen uluslararası öğrenciler için barınma seçeneklerinin mevcut olduğunu garanti etmelerinin gerekliliğini savundu. Sırada duyuru ve etkinlik haberlerimiz var. Akademisyen ve yazar Profesör Doktor Selçuk Şirin Toronto'da. Mekan söyleşilerinde Bu Çağda Çocuk Olmak söyleşisiyle birlikte sizinle buluşmak üzere on yedi Şubat Cumartesi bir otuzda Mekan Toronto'da. New York Üniversitesi Uygulamalı Psikolojik Bölümünde görev yapan Profesör Doktor Şirin, dışlanmış çocukların yaşamlarını ve profesyonellerin onların ihtiyaçlarına daha iyi hizmet verme becerilerini artırmanın yollarını araştırıyor. Boston College ve New York Üniversitesi'nde iki öğretim mükemmelliği ödülüne göçmen çocuklarla ilgili çalışmaları nedeniyle Çocuk Gelişimi Vakfı'ndan Genç Akademisyenler Ödülü'ne ve Amerikan Eğitim Araştırmaları Birliği'nin verdiği Araştırma İncelemesi ödüllerine layık görülen Profesör Doktor çok sayıda İngilizce ve Türkçe kitabın yazarıdır da. Katılımcı sayısı sınırlı olduğundan bilet almakta geç kalmayın. Bilgiler ekranda. Ülkelerinden göç eden nitelikli insanları bekleyen olası sorunların yanı sıra büyük fırsatların da iç içe olduğu yolculuğu deneyimleriyle birlikte aktarırken adeta göçün yaşam felsefesini de ortaya koyan yazar Doktor Esin Akalın, Ankara Kitaplığı organizasyonuyla yarın yapılacak Valizimde İstanbul, Kısmetimde Toronto isimli kitap tanıtımı ve imza etkinlikleriyle sizinle beraber.
Biletler tükendi. on Şubat'ta The Meeting House Oakville sahne alacak ünlü sanatçı Mustafa Sandal, Toronto konserlerinin biletleri de tükendi. Konser ve etkinliğe katılamayacak sanat ve kitap severler her iki etkinlikle ilgili haberleri ileriki haftalarda Turkuaz T V yayınlarımız ve sosyal medya hesabından izleyebilirsiniz. Bir diğer konser duyurumuzla devam ediyoruz. Mustafa Çeçeli sevilen şarkılarını sizler için seslendirmeye Toronto'ya geliyor. Siz de bu keyifli etkinliği kaçırmak istemiyorsanız biletlerinizi hemen alın. Mustafa Çeçeli Toronto konseri on yedi Şubat'ta Ontario Science Center'da. Online bilet satın alma süreciyle ilgili sorularınız varsa Taksim Production bilet hattı ile telefon veya e-posta adresiyle iletişime geçiniz lütfen. Kanada Tasavvuf Kültür Merkezi Toronto'da cumartesi günleri saat dört ila altı P M arasında ücretsiz İngilizce kursları düzenleniyor. Kayıt için altı yüz kırk yedi sekiz yüz altmış altı elli iki elli yedi nolu telefondan Işıl Hanım'a ulaşmanız gerekmektedir. Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Değerli izleyicilerimiz, yirmi üçüncü yılımızda Kanada geneline yaptığımız Türkçe yayınlarımızı sizlerle beraber güçlendirerek sürdürmeyi umuyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmenizi ve YouTube kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Tüm Turkuaz T V gönüllüleri adına hepinize verimli ve keyifli bir hafta diliyoruz. Gelecek hafta yeni programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.